Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün köpek sahipleniyoruz. Aslında bir tane köpek sahiplenecektik. Fakat kısa süreliğine bir anda iki tane oldular. <laughs> Şu an çok heyecanlıyım. Siyah bir köpek. Çok tatlı yavru. 2 aylık. Bugün ablamla almaya gideceğiz onu. Arabada gelecekler. Normalde ben bir tane olacakları için bir tane araba için güvenlik kemeri aldım. Hani öne doğru gelemesin yavrular diye. Ve bir tane işte su geçirmez araba için yine tekli koltuk almıştım. Yani tekli koltuk deyince koltuk gibi oluyor. <laughs> Hayır, koltuk kadar yani tekli koltuk kadar bir bez almıştım yani. Şu anda ne yapacağım? Bir tane piknik örtüsü vardı. O da su geçirmezdi galiba. Onu kullanacağım. Onu sereceğim. Üstlerine de yavruları. Çok güzel. Aldıklarımı göstereyim şimdilik. İlk etapta ilk kullanabileceğim şeylerden. İlk etapta bu alanda kalacaklar. Burası bayağı bir geniş aslında. İlk günler için böyle bir şey aldım. Bunu diyorlar ki geceleri serin, gündüzleri çok da sermeyin. Buna çok alışmasın diyorlar. Duruma göre, yavrulara göre davranacağız. İki tane oldukları için kesinlikle sereceğiz başta gündüzde. Az önce bahsettiğim şey koltuğa örtü. <laughs> Göstersem daha iyi anlatırmışım. Ne koltuk aldım. Dişlerini kaşısın diye. Rengi siyah olduğu için böyle fosforlu kelebek böyle sadece ön bacaklarını geçiriyor. Güvenlik için arabalarda kilide takıyoruz. Bunu da tasmayı takıyoruz. Öne fazla gelemiyor ki sürüş yapan kişi için tehlike arz etmesin. Etrafa çok fazla yemek ve su dağılmasın diye. Bu da muhtemelen küçük. Yavrular büyüyünce birazcık küçük kalabilir. Bunu değiştireceğiz muhtemelen. Şimdi almam gerekenler arasında yatak, mama var en önemli başlıca. Ama hangi mamayı alacağımı da bilmiyorum. Cinsi de pek yok yani hani. Annesi Cocker ama babasının ne olduğunu bilmiyoruz. Her hayvanın yiyebileceği bir besin <laughs> olması gerekiyor. Yola çıktığımızda tekrardan görüşürüz. Burada veterinere gidiyoruz. Yavrularla ilk defa orada karşılaşacağız. Karşılaşır karşılaşmaz hemen kucağımıza geliyor. Çok sıcakkanlılar, çok tatlılar. Ve araba yolculuğuna geçiyoruz. İkisinin de tasmalarını taktıktan sonra onları bağlıyoruz. Yeterince hareket edebilecek mesafeleri var fakat öne gidebilecek kadar değil. Bir kucağıma geliyorlar, bir yan tarafa gidiyorlar. Rahatlıkla yolculuğumuzu tamamladık. Trafik olduğu için bir saat sürdü ama yine de sorun çıkmadı. Biz de hiç bilgi sahibi değildik. Barınaktaki köpeklerle ilgili bir sürü muhabbetler oldu biliyorsunuz. Onlardan sonra biz de bir köpek sahiplenmek istedik. Onu kurtarmak, yapabileceğimiz tek şey buydu ve bunu yaptık. Şimdi ona bayağı alıştık bir haftada. Bilmiyoruz evde nasıl köpek bakılır. Birlikte öğreneceğiz. Hep beraber sizlerle birlikte. Şuraya az önce tuvaletini yaptı. O yüzden normalde buraya koymuştuk. Böyle kapladık bir. Şuraya da bir işedi aslında ama. <laughs> Tamam. Ama yani bir saat yol boyunca hiçbir şey yapmadılar. Çok sakin geçti. Ve ağızlarına o kemirdikleri şeyden verdik. Bir kucağımda yediler. Bir yan koltukta yediler. Çok video çekmek istedim fakat hem onlar siyah hem karanlık pek gözükmediler. <laughs> Şu anda böyleler.
İsimsizler. <laughs> İsimsizler. Henüz hala güzel bir isim bulamadık. Aklımıza da hiçbir şey gelmiyor. Burada bir şeyler oluyor arkadaşlar. Tamam, sakin olun, sakin olalım. O kemikten iki tane vardı. Ben de tam salona gitmiyorlar diye seviniyordum. Gitmeye başladılar. Şöyle bir çözüm bulduk. Şunun üstüne atlayacak gibi duruyor. <laughs> Neyse. Ne yapıyorsun? Hayır. <laughs> Öyle bir şey yok. Öyle bir şey sevmiyoruz. Normal. Oyuncaklarla oynuyoruz. Şurası sürekli değişiyor. Neyse ki bu sefer doğru yere isabet ettirmişler. <laughs> Şuraya. Normalde isabet ettiremiyorlar. Ama isabet ettiriyorlar ya birkaçtır. Değil mi? Değil mi? Kankalar böyle niye oynuyorsunuz ya? Böyle mutlu musunuz böyle? Mutlu gibisiniz. Bu bizimle kalacak olan yavru. Bu da bak bakalım bize. Bak bir bize. Bize bir bak. Bize bir bak. Heh. Bu da başka bir aileye gidecek. Hala duş almadılar. Hala pis pis kokuyorlar. Hadi bak. Kardeşi gittikten sonra ağlar diye düşünmüştüm fakat hiç ağlamadı, hiç de sorun çıkartmadı. Zaten biraz sessiz bir hayvan. Çok fazla ağlama ya da havlama zaten hiç yok. Ağlama bazen yalnız kaldığında oluyor. Veterinere gittik bilgi almak için. Duş alıp alamayacağını sorduk. O da dedi ki ev sıcaksa alabilir. Sıkıntı yok. Üçüncü günü duş aldı. Duş aldığı gece ben televizyon izlerken o da kucağımda uyudu. Ona sarılarak uyuttum onu. Sonra aşı günü geldiğinde tekrar veterinere gittik ve bronşin aşısı yapıldı. Yani toplamda bize gelmeden önce iç dış parazit ve birinci karma yapılmıştı. Biz de şu an bronşin aşısını yaptık. Yakında karma 2 aşısını olacak. Onu da olduktan bir süre sonra sokağa çıkabilecek. Özellikle karma aşıları olmayan yavru köpekler sokağa çıkamıyorlarmış. Yani çıkmamaları gerekiyormuş. Çünkü hastalığı çok kolay kapabiliyorlarmış. Biz de onların bitmesini bekliyoruz. Şimdi maması geldi. Bakalım mamasını beğenecek mi? Nox otur. Aferin.
Gel. Gel. Nox gel. Otur. Aferin. Nox gel. Gel Nox. Otur. <laughs> Oo, süpersin. Gel. Nox gel. Otur. Gelişmeleri birlikte takip edeceğiz. Özellikle tuvaletini. <laughs> Tuvalet eğitimi gerçekten çok önemli. Dışarıda çıkamadığı için sıkıntı yaratıyor biraz. Evde nasıl eğittik, dışarıya nasıl alıştırdık diye de video çekmek istiyorum. Tabii bunu başarabilirsek. Bak bakalım. Bak bakalım kameralara. Kameralara bak, kameralara. Senin ödülün bu mu oldu? Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.